Göktuğ.
Ne?
Bunlar ne anne? Hangi hayvanları yaptın şekillerini?
Bunlar bu kimi bunu tavşan, bunu tavşan.
Tavşan. Bu sanki tavşan değil, bu tavus kuşu.
Bu bunu da tavşan. Kanatlı yok ki.
Kanatları bak içinde saklı. Tavus kuşu, bu tavşan.
Anne, bak yüzü kulakta var ya.
Hı. Hani kulakları? Ha, tavşan mı o?
Evet tavşan.
Hı.
Bunu tavşan.
Hı.
Bu, bu ne?
O ne? O ne anne?
Bu ne?
Minicik.
Bu nedir?
Neyse güzel bir şekilli bir şey olmuş o da anne.
Sesi olsun. Halledeceğim bunlar çok iyi.
Bu ne annem yanındaki?
Bu, bu, bu olay kokuyor.
Hmm. Bu ne?
Onda kimi?
Gemi mi bu?
Evet.
Bu yanındaki?
İlkinde akın akı tavşan.
Bu? Bu?
Gemi.
Bu?
Gemi.
Bu?
Tavşan.
Bu?
Tavşan.
Sen nesin?
Ben de dedim.
Sen Göktuğ'sun.
Evet.
Sen benim Göktuğ'umsun, evet. Sen de benim tavşanımsın.
Bunu doldurmaya çalışıyorum.
Durmuyor mu ah, ah yaramaza?
Ha, durdu. Bunu da doldurmaya çalışıyorum.
Hmm.
Düdü varken düdüler.
Hmm, gidiyorlar mı?
Düdü, bu, bu, bu izlemiyor.
Hı?
Bu, bu izlemiyor bak.
Sığmıyor. Küçük mü kalmış hamurun?
Evet.
Hmm. Başka hamurumuz kalmamış mı? Bak burada bir sürü hamurumuz var sepetin içinde. Gördün mü?
Acı da yakalayayım.
Hangi rengi istersen onu al.
Dişi.
Yeşil mi aldın?
Evet.
Tamam, şimdi ne yapacaksın bize?
Dedim.
Resim.
Evet. Gitti baktığı için gezdim atıyorum.
Yap anneye resim.
Anne.
Yere dökme, masaya masaya. Yemek yapmıştın ya bana pizza. Onun şeyleri. Masaya dök, yuvarla, burada öyle yap. Şeklini ver.
Çok tatlı, çok kuru.
Çok mu kuru bakayım?
Bak.
Yok annem kuru değil, bak. Bak şekilleniyor. Bak böyle elinle oyna.
Hem de oynamam. Çok iyi.
Sonra buraya koy. Bunların hepsini birbirine karıştır, yoğur bunları, tamam mı?
Anladım anladım. Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, uçtu gitti.
Şurada yap, yere dökülmesin, masamızda yap.
Kırmızı da var.
Sen oklava olarak bunu mu kullanıyorsun?
Evet.
Ha sen akıllı bir şeysin ya. Bebeğim benim, maşallah sana.
Şimdi baba, baba nerede ya? Baba. Ha, burada.
Kapağı mı? Orada kapağı. Aferin, kapat kurumasın.
Hem de bir şeyler çalındı.
Evet, kurumasın.
Böyle çalındılar.
Kapağında mı?
Babam. Ama bunun içi do, dolu, dolu, dolu.
Kapandı. Hı hı, dolu.
Onu buraya koymak lazım.
Bence de onu oraya koy.
Sadece çok büyük değilmiş.
Evet.
Ben küçükleri çok seviyorum.
Küçükleri mi çok seviyorsun?
Evet. Bunu gemiye düşeyim mi?
Yap aşkım.
Gemiyi seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Anne duy olmadı. Duy olmadı.
Tamam aşkım. Sanki ters yerleştirdin değil mi?
Evet.
Onu çıkart, yeniden birleştir. Sonra tekrardan düzeltince tekrar yap.
Taktım. Ya anne.
Heh.
Baksana.
Renkli olsun, bir şey olmaz.
Ben yedi çok seviyor ama şöyle olmuş ağaç gibi.
Hmm, yeniden yap.
Neden bakalım?
Ha, şu küçüğü de birleştir. Koy buna. Şu küçükleri de koy. Hepsini yoğur.
Bunu, bunu buraya koyayım. Yapmış. Bunu yapmış ya.
Hı hı.
Sadece çocuk gibi. Bu, bunu. Anne bu su, bu sumuş ya.
Tamam, onu başka bir şey yaparsın tekrardan.
Onlar gölgede oldu. Bir daha onlar gölgede ol, olacak.
Hı. Tamam.
Değil mi? Hadi onu bakalım.
Evet. Önce onu bat, evet.
Ben bunu bakalım sana. Sanki sığmıyor gibi. Değil mi?
Hmm. Hı hı.
Hadi bunu ben ayağımda bastırayım.
Ayağınla <laughs> bastıracak. Anladım. Önüne bak, düşme annem. <laughs> Evet, oldu mu?
Olmadı. Dur olmadı.
Daha olmadı.
Bu ne istiyorsun? Bu, bu ne oldu ya?
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Yetti çok seviyorsun değil mi?
Ben de çok seviyorum.
Bu seviyorsun ya. Yetti çok seviyorsun değil mi?
Evet anne.
O da onu çakımı.
Lemon. Ah.
Yardım mı edeyim oğluma? Çıktı mı?
Çattı. Evet.
Ne olmuş o?
Gemi.
Gemi. Oy, çok tatlı bir gemi olmuş.
Evet. Bir dakika. Arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir gemicik.
Bunu da tatlı olsun ya. Bunu da tatlı olsun.
Tamam.
Saçı diyor. Değil mi?
Hı hı. Minik ellim benim, minicik ellim maşallah.
Bu adı bu değil mi?
Ha?
Çok adı bu değil mi?
Evet, o sanki büyük o hamuruna göre ölçüyü.
Hı hı.
<laughs> Kalıp büyük gibi. Hamur e, sanki eklemelisin.
Bunu da gemi, bunu da da. Hı.
Tamam.